Merhaba arkadaşlar, ben bugün e, ekran videosu çekeceğim. Hmm, videonu tahmin etmişsinizdir. Modern Combat beş sadece tek bir oyun olduğu için. Neden sildim derseniz, niye mesaj geliyor böyle ya, of anam. Ya, virüs girmesin diye. A P K biliyorsunuz, güvenli olmaz, güveni yok A P K'nın. Güvenilmez bir şey. Neyse, oyunumuza dönün. İnşallah bir sorun çıkmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Geçelim ya, gerek yok. Bir iki sorun çıktı. Onlar da zaten izledim ben. Hiçbir şey yok. Boşuna zaman kaybı. Videomuzun süresinden de olmayalım. Çünkü on beş dakika ya da on dakikayla sınırlı biliyorsunuz. Hiçbir şey yoktu. Sadece anlatıyorlar da anlatıyorlar. Hiç. Hmm, tabii ki de doğru bilgileri yazmayacağım. Bir dakika hemen. Yok. Ee, indirsem mi? Maşallah. Bu ne? Modern Combat Blackout. Niye suyun altındayız ki? Bu ne abi? Oh, alışmışım tabii şey. Ben P S P'ye alışmışım.
Ah, unutmuşum. Abi çok zor la. Unutmuşum bir anda oynamayı. Niye vurmadı ki acaba orada? Neyse şimdi. Biz nasıl nasıl ee, nişan alıyoruz? Güzel yapmışlar. Bu ne lan? Oh. <laughs> Adam ayağına. Abi çok zor oynanıyormuş ya. Önceden ben bu kadar kötü oynamıyordum. Oh, alırım bir tane. Ha, böyle hedef alıyor. M dört A bir yok, M on altı evet. Benim en sevdiğim silahtır. Oh, geberin. Hemen çömelelim şuraya. Abi şu teknelerden birine binek ya. Ahan da. Umarım bunu kullanırım. Abi unutmuşum ya. Of. E, abi çok zor lan. Bir dakika. Ayarlar. Kontroller. İki nasıl? Ne desem, otomatik ateş.
Pürüzsüz kamera. Kamerayı ortala. Bildirimler. Y iki ne? Hiçbir şey anlamadım ya. Ne farkı var ki bunun? Boş kamerayı ver. Çok zor. Kaygan ya. Bayağı kaygan. Göstergeyi ayarla. Kaygan. Ben hala alışamadım yalnız. Oha. Aha da şöyle. Çok sesli arkadaş ya. Kısayım şöyle biraz. Allahu Ekber. Mesaj geldi bu arada. Allah. Yok yok ol. Gerçek. Allah bismillah yok. Bana silah vermeyin arkadaş. Oynayamıyorum ha. Şey onda hani şeylerle şey yapıyorduk ya hani ne derler ona. An stick, analog stick her neyse. Bu ne? İlerlemeye kaydet. Şöyle bir şeyimize basalım. Ops. Bal. Posta veya telefon. Burada kesmek isterdim. Neyse ya da bunları sonra gireriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın ya da ne derler ona. Bir dakika. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.